Merhaba çocuklar, bugün nasılsınız? Evet, görüyorum ki hepimiz iyiyiz. Ben de iyiyim çocuklar, teşekkür ederim. Bugün okula gelirken nelerle karşılaştınız? Evet, hepimiz farklı şeylerle karşılaşmışız. Ben bugün okula gelirken her gün geçtiğim sokaktan çeşitli müzik aletlerinin büyüleyici sesleriyle karşılaştım ve e, kendi vücudumla çeşitli hareketler yaptım. Ve düşündüm ki bu hareketleri burada sizinle de size de göstereyim. Sizin de çok e, merakla izleyeceğinizi düşünüyorum. Evet çocuklar, yaptığım hareketleri sizler de izlediniz ve e, görüyorum ki hepiniz çok heyecanlısınız. Sizce benim yaptığım bu hareketler ne, neydi? Yani sizce ne olabilir? Evet çocuklar, benim yaptığım bu hareket ritimdi. E, e, çocuklar kapı çalıyor. Acaba kim gelmiş? Çocuklar, e, sizin e, ritim hakkındaki merakınızı duyan e, bir, bir arkadaşımız e, ritim hakkında size bilgiler vermek için e, buraya geldi. Hadi kapıyı açalım bakalım kim gelmiş.
Merhaba çocuklar. Benim adım Orfi. Sizler için çok uzak diyarlardan geldim. Öğretmeniniz bana ritme karşı olan ilginizden bahsetti. Ben de sizleri ritim adasına götürmek için geldim. Bizleri ritim adasına bir tren götürecek. Ama trene binmemizin belli bir kuralı var. Şimdi sizlere bir müzik açacağım. Müzik eşliğinde oynayacaksınız. Müzik durduğunda omzuna dokunduğum kişi elimdeki keseden kartını alıp ritmini oluşturacak. Arkadaşımız ritmini oluşturduktan sonra sizler de tekrar edeceksiniz. Bütün arkadaşlarımız ritmini oluşturup trene bindikten sonra ritim diyarına yolculuk başlayacak. Anlaşıldı mı? Evet. Evet İmera, elimde bulunan keseden kartını al, ritmini oluştur, sonra trendeki yerini al. Evet İmera, hareketini oluştur. Evet İmera, seni trendeki yerine alalım. Evet, elimdeki keseden kartını al, ritmini oluştur, trendeki yerini al.
Siz de alkış yapın ha. Alkış yap Ferun.
Evet, elimde bulunan keseden kartını al, ritmini oluştur, trendeki yerini al.
Evet, trendeki yerimizi alalım seni.
Alkış yapın, alkış.
Evet, elimdeki keseden kartını al, ritmini oluştur, sonra trendeki yerini al. Evet, elimdeki keseden kartını al, ritmini oluştur, trendeki yerine geç. Yerini alalım seni. Elimdeki keseden kartını al, ritmini oluştur, trendeki yerini al. Yerini alalım.
Tren oyunu.
Elimdeki keseden kartını al, ritmini oluştur, trendeki yerini al.
Evet, seni yerine alalım Eyüp.
Alkış yapın.
Elimdeki keseden kartını al, ritmini oluştur, trende yerini al. Evet Aliş, bize ritmini oluşturur musun? Evet Aliş, seni yerine alalım. Evet Samir, elimdeki keseden kartını al, ritmini oluştur, yerine geç. Evet Samet, seni yerine alalım. Evet Ruken, kartını al, ritmini oluştur, trendeki yerini al. Arkadaşlarına dönüp ritmini oluştur. Evet Ruken, seni de trende yerine alalım. Evet, bütün arkadaşlarımız trene bindiğine göre ritim diyarına gitmeye hazırız. Çık çık. Evet Mustafa.
Tren. Trenimize bineriz, çuf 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 gideriz. Dağların içinden, tünellerden geçeriz. Trenimize bineriz, çuf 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 gideriz. Nehirlerin üstünden, köprülerden geçeriz. Trenimize bineriz, çuf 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 gideriz.
Sen tut.
Birlikte olunca biz daha çok eğleniriz. Yol boyunca, yolculuğuna kadar hoştum Yanında Hokus pokus amca durmayı sür yol boyunca. Seyretmek ne güzel sevdiklerinle bir arada.
Evet. Evet çocuklar, ritim diyarına geldik. Şimdi herkes boynundaki kolyenin rengine göre mavi takımlar bu tarafa, kırmızı takımlar bu tarafa ayrılsın. Haydi bakalım.
Kırmızılar o tarafa.
Maviler bu tarafa, kırmızılar o tarafa.
Teyzen.
Evet çocuklar, kırmızı takım bu tarafta, mavi takım bu tarafta. Hepiniz ritim diyarına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çocuklar, sizce bu elimde görmüş olduğunuz ne olabilir? Daha önce buna benzer bir şey görmüş müydünüz? Evet çocuklar, bu elimde görmüş olduğunuz bir tuzluk oyunu. Şimdi sizlere bu tuzluk oyununun nasıl oynandığından kısaca bahsetmek istiyorum. Bizim tuzluğumuzun dört adet kenarı bulunmakta. Bu kenarlar kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bu oyunu oynarken bir ile on arasında bir sayı seçmemiz gerekiyor. Seçtiğimiz sayı kadar tuzluğumuzu açıp kapatıyoruz. Tuzluğun içerisindeki köşelere e, istediğimiz şeyleri yazabiliriz. Bunlar çeşitli meslek olabilir, matematik işlemi olabilir. Farklı şekillerde bu oyun oynanabilmektedir. Evet çocuklar, şimdi size tuzluğumuzun nasıl oynandığını anlattım. Şimdi Orfe arkadaşımız kendi tasarlamış olduğu tuzluğu bizlere tanıtmak istiyor.
Arkadaşlar, ben bu oyunu oynarken çok eğlendim. Sizlerin de çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Bu oyunu sizler için birazcık özelleştirdim. Şimdi özelleştirmiş olduğum tuzluk oyununu sizlere anlatacağım. Tuzluğun içerisinde bazı hareketler yer almakta. Kırmızı hareketleri hızlı bir biçimde, mavi hareketleri ise yavaş bir biçimde yapacağız. Sayımızı söyledikten sonra ise o hareketi söylemiş olduğumuz sayı kadar yapacağız. Daha sonra e, her iki hareketten sonra yapmış olduğumuz hareketleri ard arda yapacağız. Daha sonra mavi renkler mavi takıma, kırmızı renkler kırmızı takıma geçecekler. Şimdi özelleştirmiş olduğum bu tuzluk oyununu öğretmen arkadaşımla birlikte oynayacağız. Öğretmen arkadaşım, bana bir tane köşe seçer misin?
Bu köşe.
Şimdi bana bir sayı söyler misin?
beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Hızlı bir şekilde omzumuza beş kere dokunuyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş.
Öğretmen arkadaşım, bana bir köşe daha seçer misin?
Bu.
Şimdi bana bir sayı söyler misin?
üç.
Bir, iki, üç. Yavaş bir biçimde ellerimizi üç kere çırpıyoruz.
Bir, iki, üç.
Şimdi daha önce yapmış olduğumuz hareketleri şimdi birleştirip tekrar yapalım. Beş kere omzumuza hızlı bir şekilde vuruyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi yavaş bir biçimde ellerimizi üç kere çırpıyoruz. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Gel yanıma. Çocuklar, şimdi etrafımızda bazı kartlar saklanmış. Bu kartların bazıları kırmızı renkte, bazıları ise mavi renkte. Kırmızı takımlar kırmızı kartları, mavi takım ise mavi kartları toplayacak. Hadi başlayalım.